Nokta çizginin başlangıcıysa ben de hayat çizgisinin başındayım. Bir noktayım hayatta.
Noktayım hayatta.
Her ses, her nida bam teline dokunuyor. Hercümerç oluyor gönül, sis pus oluyor.
Sis oluyor.
Kalbim yine gebe en sevi hallerinde. Evvelinde hep ölü doğdu aşklarım. İfal ettiler kör noktamı. Her gelen bir hançer vurdu, savurdu kışlı iklimlere. Artık yetişir. Bu defa da düşük yaparsa yürek, öteleyeceğim bir müddet sevdalarımı. Ta ki çiçek çiçek bahara kadar. Yine de bitmek bilmeyen umutlar var. Umutlarım her zaman üç nokta. Beşeri aşklara son artık. Bu son veda, elveda.
Elveda.
Artık en sevgiliye yürek açacağım, en vefalıya, Elif'e. Tek olan sonsuz güzellik sultanı Elif.
Sonsuz güzellik sultanı Elif.
Bir noktayız hayatta. Kainatın sırrı Kur'an, Kur'an'ın sırrı Besmele, Besmele'nin sırrı B, B'nin sırrı nokta. Sedefin içinde inci inci mana. Ne derinsin Elif, ne derin, ne derinsin Furkan. Bu sular beni boğacak. Yüreğime kızıl kızıl kan dolacak.
Kan dolacak.